Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. on ikinci sınıf öğrencileri olarak aynı zamanda siz sınav öğrencilerisiniz biliyorsunuz. Ve bu süreçte e, zamanınızı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bir kriz ortamıdır. Biz bu kriz ortamını olumlu bir yöne çevirmeye çalışacağız. Bu krizi, krizi fırsata çevireceğiz ve buradaki eksiklerimizin tamamını ne yapmış olacağız? Gidermiş olacağız. Şimdi Türkiye'nin üzerinde, dünyanın üzerinde nasıl soru tipleri gelmiş coğrafyayla ilgili onları sizinle paylaşacağım. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, geçen sene T Y T sorularının tamamını burada tekrar sizinle çözeceğim. Bu yeni nesil soruları nasıl olacağını ve hangi soru tiplerinin geleceğini elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Ee, sadece burada değil, sosyal medyada da bize ulaşabilirsiniz. Her şekilde biliyorsunuz sosyal medya hesabında da aktif olarak kullanıyorum ve öğrencilerimize elinden geldiği bütün gayret ve yardımı vermeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. O zaman eğer hazırsanız, dilerseniz ilk sorumuz Türkiye'de iklim ve Türkiye haritasıyla ilgili gelmiş. Bakalım nasıl bir soruymuş. İşaretli alanların hangisinde kimyasal çözünme yaygındır? Değerli dostlarım, kimyasal çözünmenin meydana gelebilmesinin iki sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi nemin fazla olduğu yerde kimyasal çözünme var. Bir de kireçli arazinin olduğu yerde kimyasal çözünme vardır. O zaman nemin fazla olduğu yerler neresidir diye soruyorum. Öğretmenim, Türkiye'nin bütün kıyıları nem bakımından zengindir. Evet. O zaman Türkiye'nin bütün kıyılarında kimyasal çözünme mi görülür? Evet. Peki başka ne var demiştiniz? Kireçli araziler. Önemli arkadaşlar. Deniz kıyısında olmamasına rağmen Antalya bölümünde bulunan Isparta ve Burdur'un da içinde aldığı göller yöresi kireçli bir arazi olduğu için buralarda sevgili arkadaşlar kimyasal çözünme yaygındır. Peki o zaman kimyasal çözünmenin olduğu yer neme bağlı sorarsa Karadeniz'e yoğun görürsünüz. Eğer arazi yapısına bağlı kimyasal çözünme nerede fazladır diyorsa orada da Akdeniz'e gelirsiniz. Göller yöresinin bulunduğu alana denk geliyor sevgili dostlar, değerli arkadaşlar. Bundan dolayı kimyasal çözünmenin fazla olduğu alan bir numaralı alan olacak değerli dostlar. Bir diğer sorumuz kireçle, kireçle ilgili, tuzla ilgili toprak konusu. Bir kere şu notu yazın, yanınızda bulunsun. Yağışın fazla olduğu yerlerde ve delta ovalarında tuz ve kireç oranı azdır. Tekrarlıyorum. Yağışın fazla olduğu yerde delta alanlarında tuz ve kireç oranı nasılmış? Azdır. O zaman benim öğrencim uyanık olacak. Diyecek ki Türkiye'de en fazla yağış alan yerler nerelerdir? Ve yağışlar bir yerde fazlaysa tuz kireç oranı nasıl demişim canlar? Azdır. O zaman haydi bakalım Türkiye haritasında yağışın fazla olduğu yerlere gidelim. Bir, Doğu Karadeniz yağışlı mı? Evet.
İki. Batı Karadeniz yağışlı mı? Evet. Üç. Ne demiştim Selma? Demiştim ki bak burada bir tane sanatçı var. Ne demiş? Kalbim duraksız haykırışlarla ne yapsam ayrılamam senden asla demiş sevgili arkadaşlar. Yıldız Tilbe'den aklınıza gelsin. Yıldız Dağları. Menteşe yöresini bileceğiz arkadaşlar Muğla'da. Tekke, Taşeli, tek taş yüzükten aklınıza gelsin. Hemen burada yapıştırıyorsunuz, işinizi kolaylaştırıyoruz. Dikkat! Başka neresi? Amanos. Başka amcaoğullarımın olduğu bölge Hakkari yöresinde, buralarda yağışın fazla olduğu alanlar. Peki o zaman eğer benden tuzluluk oranının fazla olduğu yerler diyorsa yağış miktarı nasıl olacak? Az. Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz, Yıldız Dağları, Hakkari yöresi. En yağışlı alanlar mı Türkiye'de? Evet. E haliyle toprak yıkanmış mı? Evet. Tuz kireç oranı nasıl? Az. Ama bak dikkat, burada iki numaralı yer Obruk Platosu'dur. Obruk Platosu Türkiye'de en az yağış alan yerdir. Yağış azsa toprak az yıkanmış, toprak az yıkanmışsa tuz ve kireç oranı fazla olacaktır. Kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar, cevabımız burada Bursa şıkkı olacak. Sevgili dostlar, coğrafyanın dört muhteşem dörtlüsü diye bir şey vardır. Atmosfer, hidrosfer, litosfer ve biyosfer. Biyo, bak biyo canlı küresi, atmos nefes küresi, iklim olayları gerçekleşir. Hidro, H iki O sudan aklınıza gelsin, su küresi. Bir de kim var değerli arkadaşlar? Litosfer, litosfer, litosfer. Dikkat! Ben bunu nasıl algılayacağım? Litosfer hemen diyorum taş küre. Ama akılda kalması için ne yapacağım? Dikkat! Lito, ito. İte ne atarsın? Taş atarsın. Al sana taş küreyi yapıştırırsın burada sevgili dostlar. O zaman bağlantıyı kuracağız. Hangisi hakkında bize bilgi verilmemiştir diyor. Türkiye göçmen kuşlar. Bak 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 ne diyor? Kuştan bahsediyor. Kuş varsa canlıdır. Canlı varsa biyosferin bir parçasıdır. Göçmen kuşları için önemli bir geçiş güzergahı üzerinde bulunur. Türkiye farklı iklim bölgelerinde birçok canlı türünün olduğu bir yerden bahsetmiş. Bakın farklı iklim bölgelerinden bahsediyor. İklim varsa nefes vardır. Nefes varsa yaşam vardır. Yaşam varsa atmosferden bahsediyor. Atmosferi hemen eliyorum burada. Yaklaşık olarak ne demiş? altı yüz dört yüz altmış beş kuş türü Türkiye'nin sınırları içerisinde gözlemlenmektedir. Genel hava akımlarının alçak basınçlarda hala iklimde devam ediyor. Devam etmiş ta Türkiye'nin bilmem üzerinden geçerken çoğu zaman Türkiye Manyas Gölü kuş cenneti diye geçer. Eğirdir Gölü'ne, Darıca, bak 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 hep göllerden bahsediyor mu? Hatta ve hatta o kadar güzel zorlamış ki Sultan Sazlığı, Kayseri'de bulunan bir yer sevgili arkadaşlar. Su kuşlar alanını korumaya çalışıyor. O zaman ben burada kimi almışım? Hemen hidrosferi aldım. Bana kimden bahsetmemiştir? Litosferden. Eğer litosferden bahsetmiş olsaydı cümlenin içerisinde ovada yetiştirilen veya platolarda yetiştirilen toprak tipi veya tarım ürünlerinden bahsederdi. Örneğin Akdeniz bölgesinde de karstik araziden bahsetseydi ben litosfer yani taş küreyi alırdım değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorumuz dünya haritası. Tabii bu tarz soruları çözebilmemiz için bizim ilk önce dünya haritasını çok iyi bilmemiz lazım sevgili kıymetli değerli dostlarım. Numaralandırılan bölgelerden hangisinde insanların etkisiyle oluşturulmuş yol, köprü, bina, sanayi tesisi gibi beşeri unsurlara daha az rastlanır? Bir şey soracağım. Bir yerde nüfus ne kadar fazlaysa ekonomik de o kadar fazla geliştiğini söyleyebilir miyim? Evet. O zaman ekonomik gelişmişse makine kullanımı vardır. Makine varsa ben doğayı kendi hakimiyetimi altına alabilirim. Yani şunu yapabiliyorum, çok rahat yapabiliyorum. Ben gelişmiş ülkelerde ve nüfusun fazla olduğu yerde, sanayinin geliştiği yerde doğayı kendi hakimiyetimi altına alıp, elime alıp bunu istediğim şekilde değiştirebiliyorum. Peki burası çok önemli sınıf. Bunu her zaman sınıfta size söylemişimdir. A B D'nin kuzeydoğusunda bulunan bir dağ. Bu dağın adı Apalaş Dağları'dır. New York eyaleti buradadır. Çok zengin bir yerdir ve buralarda doğayı hakimiyeti altına alabilir. üç numaralı yer neresi? üç numaralı yer Avrupa. Avrupa deyince sanayi aklınıza gelecek. dört numaralı yere gidiyorum. Japonya. Yine geldim arkadaşlar. Güneyinde bulunan Çin tarafı. Bunlarda da sanayi gelişmiştir. Yalnız burası Afrika bölgesidir. Afrika bölgesinde sanayi gelişmedi. Sanayi gelişmeyince doğal koşullara bağlı yaşadım. Ya sanayi gelişmezse sen burada zaten istediğin şekilde yol bile yapamıyorsun. Hala kerpiç yollar ve e, patika yollar ve kerpiç evlerde yaşamını sürdürüyorsun. Cevabım burada kim olacaktır? Cevap burada Bursa şıkkı yine olacak değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Yine e, sevgili dostlar kimin e, nerede yer alacağına dair muhteşem dörtlü ile ilgili bir bilgi vereceğiz burada ama muhteşem dörtlü ile ilgili soru çözmüşken ben tutup da e, başka bir konuya geçeyim. Çünkü mümkün mertebe farklı tipteki sorular sizinle paylaşmak istiyorum ki kalıcı bir eğitim olsun. Yani sadece e, uzaktan değil, bunu yaşayarak size anlatalım ki farklı farklı soru tiplerini görelim ki daha da güzel birlikte başarabileceğimiz noktalar olsun. O zaman bakıyorum. Diyorum ki ben sorularda devamlı olarak söylemiştim size. Gerçek alan ile İzdüşüm alan dediğimiz bir olay vardır. Gerçek alanla izdüşüm alan arasındaki farkın fazla olduğu alanlar eğim ve engebeli olduğu yerlerdir. O zaman Türkiye haritasında dağlık ve engebeli olan yerlere gideceğim. Bakın Ö S Y M'nin sana verdiği harita sadece bir renktir. Yani ya pembe ya da siyah beyaz harita verir sana. Sen Türkiye haritasının üzerinde renk tonlarını iyi tanıyacaksın. Bu renk tonlarında kahve, kahverengi renk tonunun olduğu alanlar sevgili dostlar genellikle yüksek dağlık engebelidir. Başka hangisi Batı Karadeniz? <coughs> Orta Doğu Karadeniz, Yıldız Dağları, Menteşe, Tekke, Taşeli, Hakkari yöresi. Yani aslında yağışın fazla olduğu yerler aynı zamanda gerçek alanla izdüşüm alan arasındaki farkın da fazla olduğu yerlerdir. Peki benden ne istemiş? Gerçek alanla izdüşüm alan arasındaki fark nerede fazladır diyor. Bir numaralı yer Sinop'tur. Küre Dağları geçiyor mu? Evet. Ilgaz Dağları geçiyor mu? Evet. Hatta Köroğlu Dağları bile bir uzantısı buraya kadar gelecekmiş. O zaman ben bir numaralı yeri ne yapacağım? Alacağım, önemli. İki. İki numaralı yer Tuz Gölü'dür. Burası düz bir alandır. Şurası Ergene Ovası'dır. Hangi ova? Ergene Ovası düzdür. Şurası Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şanlıurfa'dır, düzdür. Ama bak dikkat. Bir numaralı yer ile dört numaralı yer haritada gösterdiğim dağlık alanlara da denk geliyor. Bir numaralıyla dört numaralının kesiştiği yer burası olacak sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Bundan dolayı cevabımız bir ile kaç olacaktır arkadaşlar? bir ile dört olacaktır değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. İzohips sorusunu soruyorlar bazen sevgili arkadaşlar ve ben şunu söyleyeyim size, izohips soruları biraz zor sorulardır değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. O zaman hemen toparlıyorum. İzohips sorusunun mantığı şudur. Bir yerde eğim ne kadar fazla olursa izohips çizgileri de o kadar birbirine yakın olacak. Fakat eğimin az olduğu yerde izohips çizgileri birbirinden uzak oluyor. Örneğin bu sınıfın zeminine baktığımız zaman tavan kısmında, zemin kısmında düz olduğu için bir izohips, bir daire çizdiğimde aralıklar birbirinden uzak olabilir. Yalnız ben duvarın izohipsini çizdiğim zaman eğim fazla olduğundan dolayı izohipsler birbirine nasıl olacaktır? Yakın. O zaman izohipslerin birbirine yakın olduğu yerde derinlik fazladır. Eğim fazladır. O zaman diyorum ki değerli dostlar, İzohips eğrilerinin birbirine yakın olduğu yerlerde kıta sahanlığı kesinlikle ve kesinlikle dardır. Peki benden ne istiyor? Kıta sahanlığının geniş olduğu yeri. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü kıta sahanlığı deniz derinliği ile alakalıdır. Peki bunların içerisinde izohipslerin en uzak olan yer neresi? Bir numaralı alandır. Haliyle kıta sahanlığının en geniş olduğu ve deniz derinliğinin en az olduğu ve ulaşımın en kolay olduğu ve akarsu akış hızının en az olduğu yer bir numaralı alan olacak kıymetli dostlarım.
Yine dünyanın şekliyle ilgili bir soru sormuş arkadaşlar. Ö S Y M bu tarz soruları çok seviyor. Çok soruyor size değerli dostlar. Şurası dünyayı iki eş parçaya bölen çizgi ki adı ekvator. Ve iki tane merkezim var. Bu iki merkezin ikisi de kuzey yarımkürede. Bir K noktası var. Bir de sevgili dostlarım kim varmış? L noktasının olduğu yer. Şurası L noktası. Şurası L noktası dedim. Şurası K noktası. Peki K ve L noktalarının enlem özellikleri dikkate alınırsa hangisi yanlıştır diye bir soru sormuş. L'de gece ile gündüz arasında süre farkı daha fazladır. Ben demiştim ki ekvatorda on iki saat gece, on iki saat gündüz. Ekvatordan uzaklaştıkça gece ile gündüz süre farkı ne olacaktı? Artar. O zaman gece ile gündüz süre farkı A'da artmış. K'da alacakaranlık süresi L'den kısadır. K'da alacakaranlık süresi arkadaşlar, alacakaranlık süresi grup tam süreleri ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe artıyordu. K'da alacakaranlık süresi haliyle L'ye göre daha az olacaktır. K'da kalıcı kar sınırı daha yüksektedir. Çünkü K L'ye göre daha sıcaktır. Kalıcı kar sınırı da daha yüksek alanlarda bulunur hava sıcak olduğu için. L'de yer çekimi daha azdır. Dikkat! Yer çekimi kutuplarda fazladır. Yani L'nin olduğu yerde yer çekimi fazla iken K'da azdır kıyasladığımız zaman. Ama D şıkkı burada yanlış söylüyor. Diyor ki L'de yer çekimi kuvveti daha azdır demiş. Bu ifade haliyle yanlış olacak. Cevabımız Denizli şıkkı olacak sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Yine bana gönderilen en fazla soru tiplerinden bir tanesi. Hocam diyor, aynı boylam üzerinde yer alan noktaların neleri yıl boyunca aynıdır, neleri farklıdır bunu söyleyeceğiz. Sevgili dostlar, aynı boylam üzerinde yer alan noktaların bir, yıl boyunca yerel saat aynıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. İki, öğlenleyin saatin on iki olduğu an aynıdır. Güneşin tam tepede olduğu an aynıdır. Peki başlangıç boylamı dediğimiz Greenwich ile aradaki zaman farkı da aynıdır. Fakat başlangıç boylamıyla aradaki uzaklık aynı değildir. Sadece zaman farkı aynıdır sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Peki hangisi yıl boyunca aynıdır demiş. Zaten C şıkkında hemen kendini ele verdi. Ne diyoruz burada? Yerel saatler aynı olarak görünüyor değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Ki en önemli soru tiplerinden bir tanesi.
Diyor ki sana bak böyle maddeler sıralamış, altı tane madde sıralamış. Hangilerinin özel konuma ait, hangilerinin matematik konuma ait olduğunu senden istiyor. Sen de bununla ilgili bakalım neler yapacağız hep birlikte sevgili arkadaşlar. Peki Akdeniz'in Karadeniz'den daha tuzlu olması Akdeniz'in kime yakın olduğunu gösteriyor? Ekvator. O zaman bu matematik konumla alakalıdır. Gerçek ve indirgenmiş sıcaklık arasındaki farkın Doğu Anadolu'da fazla olması yükseltiyle alakalı olduğu için özel konumdur. Fiyort ve Skyr kıyı tipi buzulların olduğu yerdir. Kutuplarda görülür. Türkiye orta kuşakta olduğu için bizde yok, matematik konum diyeceğiz. En çok görülen yağış şeklinin cephesi. Orta kuşakta olduğumuz için cephe yağışları vardı. Bu da matematik konum diyoruz. Haliç kıyı tipi. Okyanusa asla kıyımız yok. Okyanusa kıyımız olmadığı için özel konum diyoruz. Ve kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı ne yapıyor? Düşürüyor. Çünkü bakın kuzeyden gelen rüzgarlar neden sıcaklığı düşürür? Şurası ekvator, şurası Türkiye, şurası kuzeyden gelen rüzgarlar. Nereden geliyor? Kutuplardan. Kutuplardan geliyorsa bunun sebebi enlemdir. Yani matematik konum. O zaman bak matematik konumları seçiyorum. bir matematik konum, üç matematik konum, dört matematik konum, altı matematik konum. bir, üç, dört, altı. Yani cevabım burada kim olacaktır? C şıkkı olacak sevgili dostlarım, değerli arkadaşlar. Umarım her şey sizin kalbinizce, gönlünüzce olur ve bir sorumuz daha var, onu da çözeyim. Hemen bitireceğim değerli arkadaşlar. Çıkmış sınav sorusu. Hangisi diyor sevgili arkadaşlar, boş bırakılan yere hangisi beşeri faktörlerin bir parçasıdır? Yahu nüfus beşeridir, bitki doğaldır. Turizm beşeridir, bir, e, devam edeceğiz. Hemen geldim, toprak da doğaldır. Ama bak dikkat, cevabım ya A'dır, ya C'dir ya da D'dir. Fakat bitkinin C şıkkında doğal olduğunu görüyorum. Toprağın da doğal olduğunu görebiliyorum. Cevabım burada kim? A şıkkı olacak. iki bin on dokuz T Y T sorusuydu sevgili arkadaşlar. Yine iki bin on dokuz T Y T sorusuyla geliyorum. Hangisinde yetiştirilen tarım ürünü iklime bağlı benzer bitki toplulukları ve tarım ürünleri aynıdır? Peki ben sana ne dedim? Türkiye'de Akdeniz iklimi görüldüğü yerleri Selma. bir. Akdeniz kıyısı. iki. Kaliforniya eyaleti. üç. Orta Şili. dört. Güney Afrika Cumhuriyeti. beş ise neresiydi? Güneybatı Avustralya. O zaman bir ile dördün olduğu yerdeki iklim özellikleri aynıysa tarım ürünleri de aynıdır değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Her şey yüreğinizce, gönlünüzce, kalbinizce olsun. Umarım size faydalı olmaya çalışmışız. Biz ve öğretmen arkadaşlarımız hep birlikte elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.